Ve ilk düdük sesi geliyor. Gana Almanya maçı başlıyor. Bakalım bu grupta ikinci tura hangi ülkeler yükselecek? Mesut'tan nefis bir pas içeriye doğru Podolski. Yerden orta, ters bir vuruş son anda Kingston. Kapattığı köşede. Bu arada savunmanın arkasında offside yok ve Mesut gole gidiyor. Mesut ceza alanında kaleciyle karşı karşıya ve son anda Kingston. Ceza alanında Gana'dan 5 oyuncu. Orta geliyor. Neuer tereddüt etti. Vuruş ve çizgide müdahale Lahm. Gana yine şans yakaladı. Ön direğe doğru Khedira hareketlendi. Topuk pası. Vuruş kapattığı köşe uzandı. Kingston. 41. dakika az sonra geride kalacak. Schweinsteiger orta. Vuruş son anda Kingston. Atak sürüyor. Mesut vuruyor. Savunmadan döndü. Löw hiç halinden memnun değil, takımının halinden. Bu arada savunmanın arkası gol pozisyonu Neuer. Müthiş bir kurtarış. Müller de top hala. Dışarıya Mesut gol pozisyonu, şut ve gol! Mükemmel bir gol Mesut Özil'den. Maçta 60. dakika. Gana savunmasının kilidini açan oyuncu oluyor Mesut Özil. Joachim Löw şimdi mutlu.
Mükemmel bir gol attı. Bravo Mesut'a.
Gana'nın da ikinci yarıda savunmada ve hücumda fena oynamadığı dönemdi bu.
Evet.
Bu arada bir şans daha olabilir mi? Gana için orta. Kafa vuruşu. Müdahale var, korner. Gyan pas bekliyor. Gyan ceza alanında topuk pası. Gol pozisyonu. Şut son anda savunmadan seken top korner. Ve bakıyorum maç bitti mi diye Avustralya Sırbistan maçında. Evet, maç bitiyor. Evet, maç bitiyor. Ve sevgili seyirciler, burada da maç tamamlanıyor böylece. Almanya ve Gana D grubunda adını ikinci tura yazdırıyor.